Nefes alamadım ben doğduğum günden beri. Dönemsel mutluluklar yaşadım. Yaşadığımı sandım. Nefes alabildiğimi sandım. Ölü doğdum ben, yanlış bir dünyada. Diyar benim değil, insanlar benim değil. Ölüm yeniden doğuş olacak ruhuma. Güneşi olan bir evrene karanlık bakabilen bir ben. Rengarenk insanlardan sadece siyahı seçen bir ben. Gökyüzünün mavisini sevemeyip karanlığa el açan bir ben. Bir bana gerek karanlık bir evren. Ulaşacağımı biliyorum ona. Kavuşacağımı biliyorum kendi dünyama, kendi insanlığıma, kendi karanlığıma, kendi distopyama. Benim değilsin dünya. Nefes alamadım ben senin diyarında. Kavuşacağımı biliyorum. Kendi dünyama, kendi insanlığıma, kendi karanlığıma ve kendi distopyama.